Bugünlük de Kayseri'ye tatile parti yapmaya gittim. Business Class Alper ile uçakta yollarımızı ayırdı. Nereye gidiyorsun? Ben ekonomiye gidiyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Buna derinden üzüldüm. Bütün ekip otelde buluştuk, odalara dağıldık. 304. 304. Neyse. Hemen odama yerleştim. Etkinliklere katıldım. Kokteyl yapmayı öğrendim. İlk sefere göre bence pek de fena olmadı. Ve sonunda karnım acıktı. Kayseri'deyken de yağlamayı ve mantıyı da hemen gömdüm. Yeterli mi? Hiç yeterli değil. Daha fazla lütfen. <laughs> Yemekten sonra azıcık Bilal'de oynadık. Sonrasında da Mahmut Orhan'a gidip biraz partiledik. Bolca dans ettik. Ekipçe eğlendik. Bu kadardı kendine iyi bak. Bay bay.